Black Pepper Gaming kanalından herkese merhaba. Türk modunun başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün trafikte görev yapacağız. Trafik polisi olarak teşkilatımıza katılan yeni bir aracımız var. Hemen arkamda duran Skoda Octavia otoyol trafik polis aracı. Evet, dış hatları bu şekilde. Yan tarafta da yine otoyol trafik aracı, polis aracı olarak, polis olarak yazıyor. Evet, aracın dış hatları bu şekilde. Hemen içine oturalım. Tepe lambaları göstereyim.
We have a 415 in Rockford Hills. Units respond code 2.
Kademe 1 olarak çalışıyor. Acil aydınlatmalar bu şekilde. Evet, bugün bu otobanda trafik hız kontrolünü denetleyeceğiz. Aynı zamanda otoyolda kaza olursa onlara da yanıt vereceğiz. Onun dışındaki çağrıları almıyoruz. Hemen radarımızı açalım. Evet, radarımıza takılan bir araç var.
LSPD, stop the car.
Sürücü aracını sağa çek. Bu araç durmaya niyet yok galiba bu araç. Nihayet. Bakayım. Şöyle biraz ileri mi alayım ya bunu? Şöyle yapalım. Burası çok müsait değil. Araç beni takip et. Evet, şuraya alayım ben.
Gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Tamamdır. Öyle kal. Şimdi biz geri çıkalım. Evet. Hemen plakasını sorgulayalım aracın. Şuradan. Merkez 68 ekstra Konya Hakkari 099.
Target vehicle license plate 68 X-ray King Henry 099 no 1099.
Ben Salyer. Evet, herhangi bir şey gözükmüyor. Şuradan bir sisteme girelim. Bir kontrolünü sağlayalım. Belgelerinde eksik var mı yok mu bakalım şimdi. Sürücü Ben Salyer. Bakalım şimdi. Yasal bir silah yok. İki kere kayıt oluşturmuş. 19 yaşında. Evet. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Araç bilgilerine bakalım. Aracı bu. Aracın da kayıt belgelerinde sıkıntı yok. Tarihleri geçmemiş. Araç çalıntı değil ama iki kere kayıt oluşturmuş araç için. Evet. Beyefendiyle bir konuşacağız. Bu aracın hız sınırı neydi ya? Kaçta takıldı bu araç? 67'de. Evet. 67 mile. 2 mile daha fazla hızlı gidiyormuş. Peki. Hey!
Citizens reporting a robbery in Little Seoul. Units respond code 3.
Merkez şüpheli yerde ateş açtı bize. Şu an yerde, şu anda merkez.
You scumbag!
Şüpheli yerde. Hey!
Holy fuck, man!
I think I'm freaking out.
Şu üstünü bir arayalım lan. Yalnız ben de vuruldum. Hiç böyle bir şey beklemiyorum yalnız. Unmarked Blips. Okay.
I can't keep my kids waiting! You want me to lose my visitation? You're a terrible
Ambulance on La Porta Freeway.
Merkez buraya bir ambulans istiyorum.
Come on! I've got to pick my kids up!
Evet, ambulans geldi. Yalnız ben de vuruldum.
Shithead!
I need to smoke something and calm
Christ!
Evet memur, bana da bir
my ass down.
Crap!
I feel you.
acil yardım. Teşekkürler.
Thanks.
We can't lose another one.
Hemen şu şüpheliye bakın bakalım ne durumda.
We might be too lazy.
Adam birden silah çekti valla. Şaşırdım.
Can't be!
Trafiği bir durduralım. Hemen. Adam öldü.
We did everything by the book.
Evet, buraya bir olay yeri inceleme alacağız. Sağlık memurları ölüm saatini raporunu tuttular.
Why'd we even show up?
Hemen şuraya bir olay yeri inceleme çağıralım.
On La Puerta Freeway.
Merkez, buraya bir olay yeri inceleme istiyorum.
Move your ass!
Şu trafiğin bir akışını
What the shit?
şöyle yapalım, slow yapalım.
Hey, fuckface! Christ alive!
Evet. Olay yeri inceleme gelsin.
Get out of the way!
Hemen cesedi kaldırsın, biz de gidelim. Şu aracına bir bakayım ben.
You fucking fucker!
Bu arada aracında bir şey var mı bakalım.
Gotta crash it! How is this possible?
Bakayım aracında bir şey var mı?
Christ!
Evet, aracında wire cutters varmış.
Attention Unit 1, Lincoln 18. We have a traffic alert in La Puerta for
Can't be!
Evet.
narcotics in transit.
Cesedi kaldırıyorlar.
Damn it!
Tamamdır. Şu araçtan da bir çektirelim.
You're a terrible, terrible person.
Tow truck in Strawberry.
Merkez, buraya bir çekici istiyorum. Evet. Biz de gidelim.
Holy hell!
Crap!
Burada işimiz bitti. Vay anasını ya.
That's not real.
Evet. Şöyle biz de devam edelim.
Dispatch calling Unit 1, Lincoln 18. Citizens report a driver under the influence on a La Puerta Freeway.
Evet.
This is Ocean One. We can get that.
Şöyle yine bir
480 in Little Seoul. Units respond code 3. 10-4, 1 Lincoln 18.
anlaşıldı, merkez olay yerine intikal ediyoruz. Evet, bir çağrı geldi şimdi. Bir trafik kazası var. Hemen oraya gidiyoruz. Şuradan mı girecektik? Buradan gireceğiz. Evet, devam edelim. Şuradan gireceğiz. Evet, trafik kazasına bakalım. Durum nedir? Evet, kaza burada. Evet, durum nedir? Evet. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi.
Stand by!
İyi misiniz? Şöyle gelin benimle. Alayım sizi ben şöyle. Şöyle ben size aracı alayım şöyle. Geçin araca. Kapıyı açayım. Buyurun geçin. Araçta bekleyin şimdi. Şöyle yapalım. Hemen şuraya bir
Oh, for fuck's sake!
müdahale etmemiz lazım. Ondan önce şu aracı ben... Ne oluyor ya? Burada yangın mı var ya?
Man!
Şöyle alayım ben aracı. Buradaki trafiği bir yavaşlatalım ilk önce.
The heck was that?
Burada yangın mı var ya? Öyle gibi duruyor. Ben bir itfaiye çağırayım yine.
Jake Grimity!
Fire truck on Lockport Freeway.
Merkez buraya bir itfaiye istiyorum.
Şuradaki hanımefendiye bir bakalım. Hanımefendi, duyuyor musunuz beni? Hanımefendiyi bir çıkartalım araçtan.
Gonna die.
Hemen buraya bir hanımefendinin bilgilerini arayayım.
Give me a chance!
Ha, itfaiye müdahale edecek.
Another fire out!
Evet, söndürdüler ateşi. Orada çünkü bir ateş vardı. Evet. Oo, hanımefendi maalesef hayatını kaybetmiş.
They didn't make it.
Buraya bir olay inceleme çağıracağız. Evet. Hemen bir olay inceleme çağıralım.
On La Puerta Freeway.
Merkez buraya bir olay inceleme istiyorum. Evet, itfaiye gidiyor. Evet.
God damn!
Şu araçlara bir bakalım. Şu hanımefendinin bir aracına bir bakayım ben. Aracında bir şey var mı? Daha üst araması da yapmadık. Şöyle bir bakayım içine. Bayağı bir sağlam kaza yapmışlar. Bakalım aracında bir şey var mı? Oo, aracında kokain çıktı. Anlaşıldı. Uyuşturucunun etkisiyle kaza yaptı. O zaman direkt gözaltına alacağız, tutuklayacağız. Bu araca bir bakalım. Bakalım araçta bir şey var mı? Evet, bu araçta da yolcu tarafında uyuşturucu çıktı. Ölen sürücüden aracında uyuşturucu çıktı. Şu araçları bir çektirelim.
Traffic coppers don't see this shit.
Merkez buraya bir çekici istiyor.
Tow truck in Little Seoul.
Şu aracı da çektirelim.
Tow truck in Little Seoul.
Merkez buraya bir çekici istiyor. Evet, araçları çektiriyoruz.
Yo, fuck this, man. I knew I shouldn't have taken this route.
Şimdi Bir dakika ya. Şuradaki motorların burada ne işi var ya? Bunlar niye kaçtı buradan ya? Kamyonun sahibi nereye gitti ya? Bu motorlar nereye gitti? Bunları çektirmemiz lazım ya. Burada bir tane motor arıza yapmış. Hadi o kenarda duruyor da. Bunu aldırmamız lazım. Evet. Large.
Flatbed on La Puerta Freeway.
Merkez buraya bir çekiş istiyorum. Şunu da aldıralım.
Move your ass!
Zaten bunun için mi gelmiş? Şuradan çektireyim.
Tow truck on La Puerta Freeway.
Merkez buraya bir çekiş istiyor. Evet. Biz devam edelim. Atla partner. Tamam, bu araç da çekildi. Şuradan aşağı inelim biz de. Şöyle devam edelim biz. Daha şöyle yanaşalım da. Hanımefendiyle bir ilgileneyim ben. Şöyle. Hanımefendi bir araçtan iner misiniz? Evet. Sizinle bir konuşalım. Ondan önce bir kimlik isteyeyim sizden. Bir kimlik alayım hanımefendi.
Yep, Kifflom.
İyi misiniz?
Appreciate it.
Size bir ambulans çağıracağım zaten şimdi. Kayla Folcık. Evet, bir GBT yaptıralım.
Merkez Kayla Polçuk 93 doğumlu. Evet, ehliyetin süresi geçmemiş. Herhangi bir tutuklaması yok. Evet hanımefendi, anlatır mısınız bu kaza nasıl oldu? Ondan önce alkol aldınız mı? Hayatımda diyor asla alkol yok diyor. Peki uyuşturucu kullanıyorsunuz? Shut the hell up. Ama aracınızda uyuşturucu çıktı hanımefendi. Nereden geliyorsunuz? Bu soruya doğru cevap vermeyeceğim diyor. Peki. Nereye gidecektiniz? Herhangi bir yere falan. Bu civarda mı oturuyorsunuz hanımefendi? Ha, peki. Şimdi bakayım burada ne var. Araç sizin mi hanımefendi? Neden soruyorsun diyor. Aracından ne çıkmıştı? Kokain çıkmıştı. O yüzden bu soruyu soramayacağım. Bakayım başka ne soru var? Başka bir şey yok zaten. Peki hanımefendi, sizi gözaltına almak zorundayım. Çünkü aracınızda uyuşturucu çıktı. Ondan önce bir üst araması yapalım size. Bu arada hemen partnerim size bir üst araması yapacak. Ellerinizi kaldırın, arkanızı dönün. Evet, üstünde bir şey çıkmadı. Bir test yapmak istiyorum hanımefendi size. Şöyle biraz gelin. Şöyle alayım sizi. Böyle buyurun. Evet. Şimdi burada durun hanımefendi. Bir alkol testi yapalım size. Ben yapayım testi.
Thanks.
Evet, alkol çıkmadı. Güzel. Bir de uyuşturucu testi yapalım. Hey!
Dispatch, we got eyes on the perp.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Polis kaçma.
LSPD!
Hey!
Don't make me shoot you! Gotcha!
Yat yat. Yerde kal.
不可相信。
Sakın kımıldama. Yat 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 yat. Aynen öyle.
You're under arrest, you piece of crap! LSPD, stand down!
Vay be. Uyuşturucu testine giderken kaçtı.
You dimwit!
Tabii.
Yalnız destek anında geliyor. Gel bakalım. Demek ki uyuşturucu almışsın. Anlaşıldı. Sana sağlam bir ceza keseceğiz yani. Öyle kaçıp kurtulamazsın yani. Gel bakalım. Uyuşturucu testi yapacaktık. Kaçtın testten. Demek ki uyuşturucu var sende. Zaten arabanda da uyuşturucu çıktı. Sağlam bir ceza yiyeceksin anlaşıldı sen. Seni bir araca bir alalım. Evet. Şöyle yapayım.
Jesus Christ!
Şöyle kenarda bekle. Kapını açayım. Devrem bir kenarda dur.
What the hell?
Hanımefendi binsin. Evet. Bir dakika. Atla hadi. Şimdi en yakın emniyete gidelim. Ondan önce hanımefendinin dosyasını açayım. Şimdi şuradan açalım. Şuradan. Evet. Direkt position drug cocaine. Bunu girelim. Onun dışında bakayım burada ne vardı? Warrant for arrest değil. Crime. Buradan bakayım bir dakika şimdi şuradan. Assault on public official. Uygun bir şey var mı? Yok. Tamam, bu şekilde gireyim ben buna. Trafik kazası içinde reckless drive diyelim. Driver wrong way diyelim. Bunları da ekleyelim dosyasına. Hanımefendinin. Evet, dosyamızı da açtık. Şimdi emniyete gidelim. Hemen şuradan en yakın emniyete gidelim. Evet, burada emniyet. Orada karakol yok ki ya. Bu navigasyon bazen saçmalıyor.
Ben bildiğim karakola götüreyim. Evet. Bu bizim downtown'daki emniyete götürelim. En iyisi buraya götürelim. Evet. Şöyle bizzat. Evet, sizi şöyle alalım. Buraya niye girdik biz ya? Şöyle alalım sizi. Evet. Şimdi ben kelepçenizi çözeyim. Şöyle. Evet. Buradan çıkalım. Bizim polis köpeği de bizden geliyor. Benim partner nereye gidiyor ya? Kafasına göre takılıyor.
You know, I don't mind being labeled a crackhead. Whatever.
Evet. Şu tepe lambalarını kapatayım.
You're a waste of space.
Evet. Türk Mod'un başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı ve takip zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lincoln 5, dispatch to